Ee, neler oluyor? Yarın şirkete gidecek misin?
Bihter. Kapana kısılmış gibi hissediyorum kendimi.
Yazık sana.
Annen Nihal'in yanında her fırsatı değerlendiriyor. Kızın aklını iyice karıştırıyor. Lütfen bir şeyler yap. Lütfen. Bihter.
Sana Nihal'in zarar görmemesi için yardım edeceğim. Sadece bunun için.
Seni seviyorum.
Gelebilir miyim?
Tabii gelsene. İşleri toparlıyordum.
Keşke bu gece gitmek zorunda olmasaydın.
Keşke.
Evin kalabalığından bir türlü yalnız kalamadık.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Nihal'le Behlül'ün durumunu kafamda evirip çeviriyorum da düşündükçe korkuyorum. Behlül Nihal'i üzer Adnan.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Bence başından bu durumu engellememiz lazım.
Üzülmesine dayanamam.
Biliyorum hayatım. Ben de onun için acele karar verme diyorum. Behlül'den emin olmadıkça Nihal'le konuşmak büyük hata olur.
Ama sana Nihal'i sevdiğini söyledi. Samimi değil miydi?
Hayatım, Behlül haftalar önce de Elif'i sevdiğini söylüyordu. O zaman da bunun erken olduğunu söylemiştim, haklı çıktım.
Efendim Nihat. Tamam, iniyorum ben de. Nihat gelmiş.
Valizin?
Nesrin indirdi aşağıya. Döndükten sonra uzun uzun konuşuruz.
Ben de geliyorum aşağı.
Hoşça kal.
Güle güle, iyi yolculuklar.
Otur otur.
Efendim iyi yolculuklar. Selametle gidin, selametle dönün efendim.
Hoşça kalın. Sağ ol.
Güle güle efendim.